Antik çağlardan beri bolluğun, bereketin, barışın, adaletin ve bilgeliğin sembolü olan zeytinimizin Ayvalık'ın eşsiz atmosferinde bir araya geldiği Zeytin Hasat Festivalimizin on dokuzuncu yılında yıllar öncesine dayanan köklü tarih ve geleneklerimizle bir kez daha buluşuyoruz. Zeytinin ve zeytinyağının başkenti Ayvalık'ta dünyada önemli noktalarda olan zeytin ve zeytinyağı markalarımızın, yerel üreticilerimizin eşsiz ürünlerinin sergilendiği standlar, sembolik zeytin hasatları, hasat yarışmaları, gastronomi etkinlikleri, uluslararası paneller, söyleşiler, yöresel atölyeler ve konserler ile dolu dolu bir festival programı sizleri bekliyor. Bu özel deneyimi paylaşmak ve kültürel zenginliklerimize tanıklık etmek için herkesi bir, iki ve üç Kasım tarihlerinde Uluslararası Ayvalık Zeytin Hasat Festivali'ne davet ediyorum. Hasadımız bereketli, festivalimiz coşkulu olsun.